Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde sizinle iki bin on sekiz Fen Öğretim Programı'nı karşılaştırmaları, sınıf bazlı karşılaştırmaları olarak inceleyeceğiz. Öncelikle şunu söyleyeyim arkadaşlar, ben hepsini tek tek ayrıntılı hani konuşmayacağız burada. P D F olarak zaten ben paylaşmıştım. Gene bir okursunuz bir iki defa. Ee, özellikle karşınıza çıkabilecek e, hani sınırlamalar var. Bazı yerlerde açıklamalar var. Onların üstüne duracağım arkadaşlar. Bir de şunu da söyleyeyim. E, bununla beraber paylaşacağım e, fen ÖABT ile ilgili üçüncü video olacak. Bir sonraki videomda arkadaşlar bu işlediğim, anlattığım kısımla alakalı iki bin on üç iki bin on dokuz e, çıkmış olan soruları inceleyeceğiz, analizini yapacağız. E, sizler de görmüş olacaksınız ki bu programın ne kadar önemli olduğunu ve çıkan soruların ne kadar hani yapılabilir düzeyde olduğunu e, görmüş olacaksınız inşallah. E, faydası olması dileklerimle başlayalım. Şimdi baktığımız zaman arkadaşlar e, biliyorsunuz hani sarmal hani yöntem artık kullanılıyor. Sarmal bir şekilde üstlerine bir şeyler konularak hani konular ilerliyor yeni programda. Mesela bir tanesini inceleyelim. E, işte birinci ünite dünya ve evren e, alanıyla alakalı güneşin özelliklerini açıklar beşinci sınıfta. İşte ayın evrelerini vesaire falan işleniyor beşinci sınıfta. altıncı sınıfa geldiğimiz zaman bunun üstüne ne konuluyor? Güneş sistemi, gezegenler, gezegenlerin özellikleri, ayın tutulması nasıl olacağını, güneşin tutulması ne yapıyor? İnceliyor. Bakın arkadaşlar burada güneşi, ayı anlatıyor ama işte e, şey yapmıyor. Burada bir dakika. E, burada anlatıyor ama e, güneş tutulmasını, ayın tutulmasını ne yapmıyor arkadaşlar? Anlatmıyor. Sadece ayın hareketlerini, dünyanın hareketlerini, güneşin hareketlerini ne yapıyor? Anlatıyor. Güneşin özelliklerini açıklıyor. Ama burada ne, ne yapıyor bu sefer? Gezegenleri anlatıyor. Gezegenlerin hani özelliklerini ve güneş ve ay tutulmalarını ne yapıyor? Temsili olarak bir modelle gösteriyor. Yani sarmaldan kastımız bu zaten arkadaşlar. Buraya mesela dikkat edilmesi lazım. Yani e, güneş, ay iki tarafta da var, iki sınıfta da var ama ikisinde kazanım seviyeleri farklı. yedinci sınıfa geldiği zaman bakın yine e, aynı öğrenme alanıyla alakalı dünya, evren, dünya, evren, dünya, evren. Ama bu sefer nedir? Uzayla alakalı. Uzay teknolojileri, yıldızların farkına varıyor. Yıldızlar hani yıldız kavramını ne yapıyor? Açıklamaya çalışıyor. Galaksiler, evren vesaire. sekize geldiği zaman bu sefer yine bununla ilgili bu sefer daha farklı boyutta, daha farklı yönde arkadaşlar ne yapıyor? Dünyanın dönme eksenini değinilir. E, dünyanın dünyada meydana gelen mevsimlerin nasıl meydana geldiği, neye bağlı olarak meydana geldiği, iklim bilimi, klimatoloji, klimatolojiden ne yapıyor? Bahsediyor. Bakın arkadaşlar genelde yani bütün ünitelerde bu şekilde birbirinden farklı basamaklı bir şekilde, sarmal bir şekilde bilgiler konuluyor, inşa ediliyor. Hepsini tek tek incelemeyeceğiz dediğim gibi özellikle bazı yerlerin altını çizdim ben, onları ele alacağız. Şimdi ikinci üniteye geldiğimiz zaman, ikinci ünitede arkadaşlar biliyorsunuzdur, beşinci sınıfta canlılar ünitesi var. Bu canlılar ünitesinde arkadaşlar biz basitçe canlıları bitkiler, hayvanlar, mantarlar, mikroskobik canlılar olarak sınıflandırıyoruz. Yani bu şekilde veriyoruz çocuklara, öğretiyoruz. Bunu yaparken arkadaşlar bakın hani tür, alem, cins, şube vesaire falan olayına girmiyoruz. Buna dikkat edilmesi lazım. Başka mikroskobik canlılar, evet, bakteri, amip, öglena, paramesyum, şapkalı mantarlar örnekleri verilir. Ancak yapısal e, ayrıntısına girilmez. Yani bakteri şöyledir, amip böyledir, öglena şöyledir şeklinde arkadaşlar ne yapmıyoruz? Ayrıntısına girmiyoruz. Buna dikkat edelim. Ee, yani sınavda bununla ilgili karşımıza çıkabilir mi? Çıkabilir. Mikroskopla ilgili gözlemler yapabilir, sıkıntı yok. Zehirli mantarlara arkadaşlar konusunda uyarılar yapılır. Hani zararlı olduğu şeklinde vesaire vesaire. Burada altıncı sınıfa geldiğimiz zaman gene öğren, aynı öğrenme alakalı canlılar yaşam. Bu sefer e, sistemleri ele almış arkadaşlar. E, sistemlerle alakalı büyük kan dolaşımı, küçük kan dolaşımı, karaciğer, pankreas, sindirime yardımcı organlar vesaire vesaire destek hareket sistemi ele alınmış. yedinci sınıfa geldiğimiz zaman bunun üstüne bu sefer ne konacak arkadaşlar? Ee, D N A bakın D N A gen kromozom sekizde de var, burada da var. Burada sadece arkadaşlar arasındaki ilişkiye denilir, e, dikkat edilir ve burada hücrenin temel kısımları, hücre zarı vesaire falan verilir, anlatılır. Mitoz ve mayoz arkadaşlar yedide artık veriliyor biliyorsunuzdur. Ee, burada bakın sınırlama var. Mitoz evrelerinin adları verilmez. Hani bize hep ne diyor? İpmat işte. İnterfaz, profaz, metafaz, anafaz. Bu arkadaşlar ne yapıyor? Verilmiyor. Mayoz'u da aynı şekilde mayoz bir, mayoz iki olarak hani verilebilir ama gene işte profaz bir, işte metafaz iki şeklinde gene ayrıntıya ne yapılmaz? Girilmez. Evet, gene devam edelim. Mayoz ve mitoz arasındaki farkları verilirken bölünme evrelerindeki farklara ne yapılmaz arkadaşlar? Değinilmez. Yani e, ayrıntılı bir şekilde ne olmayacak arkadaşlar? Hani bizim şu anda K P S S hazırlanırken o derinlemesine incelediğimiz işte oluşan kromatid sayısı, tetrat sayısı vesaire falan ayrıntısına girilmiyor, girilmez arkadaşlar. Yine sadece üreme hücrelerinin mayoz e, pardon şurada gamet e, oluşumları sırasında hücre isimlerine değinilmez. Bakın e, sadece sperm ve yumurta e, gametlerde sadece sperm ve yumurta isimlerine değinilir arkadaşlar. Hepsininkine değinilmez. Evet, şimdi geldik sekizinci sınıfta nükleotit, gen, D N A kavramlarını açıklar. Evet, arasında, evet arkadaşlar arasındaki ilişkiyi kurar. Bazılarının isimlerini verirken pürin, pirimidin arkadaşlar ayrımına ne yapmaz? Girilmez. Bunu ne yapmıyoruz? Vermiyoruz. Pürin bazları, pirimidin bazları dikkat ediyoruz, vermiyoruz. D N A'nın yapısı üzerinde hidrojen, glikozit, ester, fosfodiester bağları ne yapılmaz arkadaşlar? Girilmez. Sadece hani karşılıklı olarak hani birbirine geldiği, dizildiği, bağlandığı söylenir ama işte şurada hidrojen bağı var, burada glikozit bağı var, burada ester bağı var, burada fosfodiester bağı var şeklinde ayrıntına girmiyoruz arkadaşlar. Gene dikkat etmemiz gereken replikasyon ifadesi, eşlenme deneyleri ne yapılmaz, anlatılmaz, eşleşme ile ilgili hesaplama soruları girilmez. Yine arkadaşlar maalesef burada e, hani yayın evlerinde de hani soruyorlar bununla alakalı ama bakın müfredatta arkadaşlar programda bu yok. E, hani eskiden işte ağır karbonlu eşleşme soruları falan oluyordu. E, bunlar arkadaşlar ne yapılmıyor? Verilmiyor. Dediğim gibi ben hepsini ayrı ayrı ayrıntılı girmeyeceğim arkadaşlar. Ee, böyle hani dikkatli, özellikle dikkat etmeniz gereken yerler üstünde duracağım. Evet, burada diğer canlılarda hareketlerinin aktarımına benzer olduğunu, pardon, diğer canlılarda da karakterlerin aktarımının benzer olduğu vurgulanır. Yani burada yapmış olduğumuz Mendel çaprazlamalarıyla ilgili yapılan aktarımların diğer canlılarda da benzer olduğu vurgusu yapılır arkadaşlar, değinilir. Fenotip, genotip zaten Mendel çaprazlamaları ne yapılacak? Veriliyor. Burada tek çaprazlama, mono çaprazlama yapılıyor arkadaşlar. Yani dihibrit çaprazlama yapılmıyor zaten. Şimdi gene beşinci sınıfta ne yapılacak? Dinamometre ölçer, Newton'un birimini vesaire falan ifade eder şeklinde. Günlük yaşamdan arttırmaya, sürtünmeyi arttırmaya, azaltmaya yönelik e, fikirler üretir. Gene mühendislik e, tasarımla alakalı e, üstünde durulabilir. Şimdi bakalım burada buradan iki bin on sekizde iki bin on dokuzda arkadaşlar soru geldi zaten. Hatırlarsanız soruları da soruyu da çözmüştük. Ee, sürat kavramı arkadaşlar altıncı sınıfta e, metre saniye olarak hani ya da kilometre saat olarak hani veriliyor, veriliyor birimi. E, yer değiştirme ve hız kavramlarına bakın arkadaşlar, ne yapılmaz? Girilmez. Bu soru arkadaşlar hani hatırlarsanız aynı yer değiştirme, hız aynı sorulmuş arkadaşlar. Bakın buradan gelmiş soru. E, o yüzden özellikle programa dikkat edin diyorum. Programdan soru gelir diyorum. Hani e, bilginiz olsun, program ayrıntılı bir şekilde inceleyin. iki üç defa zaten okundu mu akılda kalır arkadaşlar.
Matematiksel bağlantılara girilmez. Birim dönüştürme yapılmaz. Bakın soruda aynen buradan almış sorulmuş. Birim dönüşümü eskiden arkadaşlar hani e, veriyorduk biz. İşte kilometre, saat, metre bölü saniye falan birbirine dönüştürülmesi şeklinde matematiksel işlemler yaptırıyorduk ama yeni programda iki bin on sekiz programında yapılmıyor. Ben şahsen arkadaşlar öğrencilere hani daha önce çalıştığımda veriyordum. Ee, ve e, hani müfredatta olduğu için veriyordum zaten. Öğrenciler gerçekten ciddi anlamda ne yapıyordu? Yoruluyordu. Ciddi anlamda sıkıntı çekiyordu. Yani öğrenme e, konusunda e, matematik işlemler vesaire falan e, yoruluyorlardı arkadaşlar. Bakın bununla alakalı yine bu sordukları, fizikte sordukları bu soru da arkadaşlar bununla bağlantılı aslında. Bu birim çevirimiyle alakalı. Yani bu sene e, hem buradan e, alan eğitiminden hem de fizikte bu kısımdan arkadaşlar ne yaptı? Soru geldi. E, yedinci sınıfta gene ne var arkadaşlar? E, ağırlığın bir kuvvet olduğu, dinamometre ölçümler gene yapılır vesaire. Burada arkadaşlar yine e, kütle ile ağırlık arasındaki farklara hani dikkat edilir. Ve matematiksel yine bağlantılara ne yapılmaz? Girilmez. Ne demek bağla-, matematiksel bağlantılar burada? Hani biz biliyoruz ki ağırlık eşittir kütle çarpı yer çekimi ivmesi. Bu ne yapıyoruz arkadaşlar? Girmiyoruz, vermiyoruz. Yine iş birimi olarak jülü veriyoruz. Ee, fiziksel anlamda yapılan iş eskiden ne yapıyorduk? Veriyorduk mesela W eşittir F çarpı X şeklinde ne yapıyorduk? Veriyorduk ama şu anda yeni sistemde ne yapıyoruz? Vermiyoruz arkadaşlar. Evet, e, burada potansiyel kinetik enerjiye yönelik arkadaşlar yine M G H formülü bir bölü iki M V kare ne yapmıyoruz? Vermiyoruz. E, vermemizi istemiyor. Ne yapıyor? Program verme diyor kardeşim yani. Hani bir bölü iki M V kare M G H. Evet arkadaşlar bunlar verilmiyor. Ondan sonra W eşittir F çarpı X verilmiyor arkadaşlar. Buna dikkat edin. Ee, buradan ne yapabilir? Soru gelebilir mi? Gelebilir. Devam edelim. Ee, kinetik potansiyel enerjinin birbirine dönüşümleri arkadaşlar oluyor. Bunu veriyoruz ama yani matematiksel işlemler yapmadan yorumlatarak ne yapıyoruz? Veriyoruz. Mesela bildiğiniz üzere şöyle bir şekil genelde olur. İşte buradan bırakıyoruz. Buraya gelince kinetik ne olur? Buraya gelince potansiyel ne olur? Onlar zaten veriyoruz arkadaşlar. Orada sıkıntı yok. Ee, şeye bakalım. Ee, sekizinci sınıfta peki ne var? Ee, burada katı basıncı, sıvı basıncı vesaire var arkadaşlar. Yine burada da matematiksel bağıntılara ne yapıyoruz? Girmiyoruz. Yani işte P eşittir G bölü S ya da F bölü S arkadaşlar girmiyoruz. Sıvıların basıncı e, gene P eşittir H çarpı D çarpı G S falan basınç kuvveti. Oraya ne yapmıyoruz? Girmiyoruz arkadaşlar.
Ee, tabii sıvı katı basıncını etkileyen değişkenleri tahmin etmesi gerekiyor, bilmesi gerekiyor. Açık hava basıncıyla alakalı şuradan çizmeye çalışayım. Açık hava basıncı örneklendirilir. Matematiksel bağıntılara yine girmez. P V N R T arkadaşlar girilmez. Gaz basıncını etkileyen değişkenlere arkadaşlar e, ne yapılmaz? Girilmez. Yani burada P V N R T'deki o hani değişkenler e, işte mol sayısı, e, sıcaklık vesaire ayrıntına ne yapmıyoruz? Girmiyoruz arkadaşlar. Yine bilimsel bilgi türü olarak ilke ve prensiplere ne yapılır? Vurgu yapılır. Bunlar mesela hani Pascal prensipleri arkadaşlar geçtiği için burada ona vurgu yapılması isteniyor. Devam edelim. Madde ile alakalı dördüncü ünitemiz madde ile alakalı arkadaşlar baktığımız zaman hani dikkatli, dikkat etmemiz gereken bir yer var mı? Onu şey yapmışım. Evet, yine tep-, kimyasal tepkimelerde sekizlerde arkadaşlar kimyasal tepkimelerde formüller kullanılır, kullanılarak girilmez. Yani işte eskiden biz ne yapıyorduk? Hani öncekinde bir tepkime veriyorduk, denkleştirme vesaire vesaire şey yapıyorduk arkadaşlar. Bu gene ne yapılmış? Kaldırılmış. Elementlerin özelliklerine arkadaşlar girilmez demiş burada. Yani şu element şöyledir, böyledir ayrıntılı bir şekilde ne yapmıyoruz? Anlatmıyoruz, girmiyoruz. Yine Kelmacit formülü Q eşittir M C delta T arkadaşlar. Isı sıcaklıkla ilgili hesaplamalarda sıcaklık değişiminde ne yapmıyoruz? Girmiyoruz arkadaşlar. Onlara dikkat ediyoruz. beşinci sınıf ışığın fiziksel yayılması. Yarı gölge, bakın arkadaşlar gölgeyi işliyoruz. Saydam, opak madde vesaire falan işte kaynağı ama yarı gölge konusunu ne yapıyoruz? beşte girmiyoruz. Ona dikkat ediyoruz. altıncı sınıfta yine ses konusu var. Ses konusunu işlerken de ne yapıyoruz? Frekans kavramına e, girmiyoruz arkadaşlar. Frekans olayına girmiyoruz. Bir de bakın burada Fatih, e, pardon, örneğin Süleymaniye Camii akustik, hani burada ses akustik olayı da işlendiği için e, mimarisine e, atıfta bulunması isteniyor. Hani oradaki yapıyla alakalı. E, yedinci sınıfta yine önceki sistemde e, hani iki bin on sekiz programından önce bu renk filtreleri falan da işliyorduk. İşte sarı bir filtre kullanılırsa işte nasıl olur vesaire. Burada girilmez diyor arkadaşlar. Girmeyeceğiz. Kaynakların etkili kullanım bakımından güneş enerjisinin önemini vurgular. Bu da bakın önemli. Güneş e, enerjisi, doğal enerji, doğal kaynaklar kullanmayla ilgili. E, tam yansıma, prizmalarda kırılma arkadaşlar girilmez. Şeyl yasasına arkadaşlar ne? Snell yasasına girilmez. Yine bakın burada e, Bu sene çıkan fizik sorularından birisi arkadaşlar. Bu yasayla alakalıydı kırılma hatırlarsanız. yedinci sınıfta ne yapıyoruz? Girmiyoruz buna. Özel ışınlarla arkadaşlar görüntü çizimine ne yapılmaz? Girilmez arkadaşlar. Merceklerde biliyorsunuz şurada kesişirse, burada kesişirse ya da aynalarda orada ne yapmıyoruz? Girmiyoruz. Matematiksel işlemlere ne yapmıyoruz? Girmiyoruz. Yeni sistemde, yeni programda arkadaşlar yani matematiksel işlemler çok olması istenmiyor. Özellikle yorumlayarak hani çözmesi isteniyor sorulara. Ee, basit makineler var sekizinci sınıfta. Yine burada e, matematiksel işlenmez, e, işlemler çok istenmese de arkadaşlar bazı biz anlatırken hataya düşüp ya da soruyu daha rahat anlatmak için yapıyoruz ama çok istenmiyor. İşten kazanç olmadığı vurgulanır. Yani genelde e, çocuklarda bu sıkıntı oluyor. Hani işten kazanç ya da enerjiden kazanç olayı kavram yanılgısı olarak da olabiliyor. E, buna vurgulanır arkadaşlar. Özellikle çocukların buna dikkat etmesi istenir. Matematiksel bağıntılar yine yok arkadaşlar. Burada dişli çarklar vida kasnaktan birer basit makine olduğu görselde belirtilir. Ayrıntıya ne yapmıyoruz? Girmiyoruz. E, biliyorsunuz hani dişli çarklar e, kasnaklarda ve e, vidada hani formüller var. Yine işte vida adımı vesaire falan formülleri. Oraya ne yapmıyoruz? Girmiyoruz arkadaşlar. Evet. E, pardon. altıncı üniteye bakalım. altıncı ünitede beşinci sınıf biyoçeşitlilik vesaire falan işlerken, doğal olayları, doğal süreçleri falan işlerken depremler, volkanlar, patlamalar, seller, heyelanlar, hortumlar, kasırgaların ayrıntıya ne yapmaz? Girilmez arkadaşlar. Sadece yüzeysel olarak anlatılır. İşte hortum olursa şöyle olur. Hortumun hani oluşması için şunlar var. Kasırga şöyle, girmiyoruz arkadaşlar. Ayrıntılı bir şekilde. Ee, yine altıncı sınıfta e, devam ederken hani vücudumuzun sağlığı, canlılar, yaşam sistemleri devamı var biliyorsunuz. İç salgı bezleri yapılarına ne yapılmaz? Girilmez arkadaşlar. Yüzeysel anlatılır. Çocuk, çocukluktan ergenliğe geçişte oluşan bedensel ve ruhsal değişimleri açıklar. Diğer gelişim dönemleri ne yapılmaz arkadaşlar? Özellikleri verilmez. Şimdi bebeklik dönemi var, çocukluk dönemi var, işte ergenlik dönemi var, yetişkinlik, yaşlılık. Diğerleri ne yapmaz? Ayrıntılı girilmez. Sadece nedir? Ergenliğe geçişte oluşan bedensel, ruhsal değişimlere ne yapılır? Ee, dikkat edilir. Açıklanması istenir. Duyu organlarına ayrıntılı niye yapmaz arkadaşlar? Girilmez. Duyu organlarının ayrıntılı bir şekilde, yani bizim e, sınava hazırlandığımız şekilde ne yapılmaz? Verilmez. Üreme hücreleri yapılarına girilmez. Yine yedilerde dikkat edilmesi gerekiyor. Ayrıntılı bir şekilde e, Embriyonun gelişim evrelerine ne yapılmaz arkadaşlar? Girilmez. E, üreme, büyüme, gelişme ile alakalı. Metagenez, döl albaşı konularına ne yapılmaz? Girilmez arkadaşlar. İç, dış dölleme, iç dış gelişmeye arkadaşlar ne yapılmaz? Ayrıntılı girilmesi istenmiyor. Bir bitki hayvan, hayvanın bakımını üstlenir ve gelişim süresini rapor eder. Tabii imkan varsa bunu yaptırılabilir arkadaşlar. sekize gelelim. Parazit besin zincirine ne yapılmaz? Girilmez, girilmez besin zincirlerini işlerken e, kaldı ki e, parazit besin zinciri biz K P S S hazırlanırken bile arkadaşlar zorlandığımız bir e, zincir. Kimyasal denkleme ne yapılmaz arkadaşlar? E, girilmez. Yani fotosentez gerçekleştirirken o C O iki artı H iki O işte tepkimeye giriyor. Glikoz C altı H on iki O altı artı işte O iki o denklem şeklinde verilmiyor, girilmiyor arkadaşlar. Işığın rengi, karbondioksit, su miktarı, ışık şiddeti ne yapılır? Fotosentezi etkilediği arkadaşlar vurgulanır, dikkat edilir. Canlılarda solunumun önemini belirtilir. Solunumda kimyasal denklemlere ne yapılmaz gene arkadaşlar? Girilmesi istenmiyor. Oksijenli oksijensiz solunum öğelerinde girilmeden verilir. Fakat açığa çıkan enerji miktarı sayısal ifade belirtmez. Hani birisinde iki A T P oluşur, birisinde otuz sekiz A T P oluşur. Orayı ne yapmıyoruz? Girmiyoruz. A T P'nin yapısına girilmeden isimden bahsedilir. İşte adenozin trifosfat, işte adenin var. Ondan sonra e, e, fosfat var vesaire şeklinde ayrıntılı girmiyoruz arkadaşlar. Dünya ülkelerinin küresel iklim değişikliğini önlemek için aldıkları önlemleri ne yapılır? Değinir arkadaşlar. Kyoto protokolü buna ne yapılır arkadaşlar? Buradan da önemli olduğu için daha önce bu gelmişti herhalde, yanlış hatırlamıyorsam Kyoto protokolü değinilir arkadaşlar. Şimdi beşinci sınıfta yine bağımlı bağımsız değişken. Bu bağımlı bağımsız değişken aslında her kademede var arkadaşlar. Ee, özellikle hani beşinci sınıfta bu elektrik devreleri işlerken hani ampul sayısı falan işleniyor, veriliyor. Ee, paralel bağlanmaya arkadaşlar girilmez. Hani bağ, ampulleri ucuca e, bağlamayı falan bilir. E, ama paralel bağlanmaya, paralel bağlanma olursa ne değişir, ne olur? E, istenmiyor arkadaşlar, verilmiyor. E, çizdiği elektrik devresinin şeması ne yapar? Kurabilir. Onu verilebilir. Veriliyor. altıncı sınıfa baktığımız zaman ampulün parlaklığını değiştirmesine devredeki iletkenin uzunluğu, direnç. Bu da arkadaşlar ÖSYM'nin sevdiği konulardan biri. Hani fizikte de soru geliyor bu konuda bizde. Dikkat edilmesi lazım. Paralel mesela yine sınavda geldi. Paralel bağlama. Elektriksel direnç bağlı olduğu faktörlerle ilgili arkadaşlar matematiksel bağlantıya ne yapılmaz? Girilmez. Ohm yasasına ne yapılmaz? Girilmez. Akım kavramı arkadaşlar bakın altıncı sınıfta verilmiyor. Ee, Direncin büyüklüğünün ölçülmesini birimine arkadaşlar ne yapılmıyor? Görülmüyor. Ohm yasası girilmiyor. Kısacası altıncı sınıfta. yedinci sınıfa baktığımız zaman bir iletkenin gerilim, akım, direnç arasındaki Ohm yasası girilir. <clears throat> Bakın arkadaşlar buradan soru gelebilir. Yani altıda verilmiyor. Ee, ne yapılıyor? yedide veriliyor. Yani bununla alakalı gelebilir mi soru? Gelebilir. Şartlar uygunsa üç boyutlu modele ne yapılır? Dönüştürülmesi istenir. Özgün bir aydınlatma ağzı aracı tasarlar. Bu da mühendislik alakalı yapılabilir. Özellikle nötr cisim, yüksüz cisim anlamına gelmediği. Bunu arkadaşlar bu da bir kavram yanılgısı. Genelde biz de nerede karıştırıyoruz? Nötr demek artı eksi eşitliği demek olduğunu özellikle söylemekte fayda var. Elektroskopun yük ölçümünde kullanıldığı belirtilir. Çalışması prensibine ne yapılmaz? Ayrıntılı girilmez demiş burada. Robotların elektrik enerjisinin hareket enerjisine dönüşümü temel olarak gerektirdiği vurgulanır. Burada elektrikle alakalı. Şartlar uygunsa üç boyutlu modele dönüştürülmesi istenir. Evet arkadaşlar, genel anlamda hani e, müfredatta karşılaştırmalı olarak hani kazanımlar e, anlatmaya çalıştım dilimin döndüğü kadarıyla. Sizler de arkadaşlar ben videonun altına yine paylaşacağım P D F'sini. Sizler de e, alıp hani okuyabilirsiniz. Daha önce de paylaşmıştım zaten. E, herkese faydası olması dileklerimle iyi çalışmalar diliyorum arkadaşlar.